Herkese selamlar. üç malzeme ile üç dakikada yapabileceğiniz bir tempura göstereceğim şimdi size. Ee, birinci malzememiz sade soda, ikincisi un, üçüncüsü de tuz. Soda bir şişe kullanacağız. Unu yüz on beş gram kullanacağız. Yaklaşık dört tepeleme yemek kaşığına denk geliyor. Tuzu da yaklaşık iki çay kaşığı kadar kullanacağım. İlk olarak iki çay kaşığı kadar unun içine tuz attık. Daha sonra şöyle bir karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra içerisine sodamızı koyacağız. Sodanın hepsini koyun. Ve tekrar karıştırıyoruz. İyice çırptıktan sonra kullanıma hazır hale gelecek. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Kaplayacağınız yiyeceği iyice yapışması için hemen kullanacaksanız soğuk soda, hemen kullanmayacaksanız da yaptıktan sonra buzdolabına atın. Soğuk tempuraya yiyeceklerinizi batırın. Kıvam bu şekilde olacak. Şimdi bu tempurayla soğan halkası yapacağım. Soğan halkası videomu izlemek içinse sağ üstte çıkan karta tıklayabilirsiniz. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.